Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu C, C ile yarışır mı ki?
Bugün WePlay oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar giriyorum. Kaz ördek moduna giriyoruz arkadaşlar şimdi.
Biraz da psikolojik sıkıntı zorluyor şu an.
İki numarayım arkadaşlar. Sesini biraz kısalım. Arkadaşlar sesini kıstım şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi keskin nişancı olmayı planlıyorum. Dedektif geldi arkadaşlar. Dedektif geldi. Onu şimdi çek yapacağız. Arkadaşlar dedektif geldiği için şimdi dedektifi e, biz şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar görevler veriyor bize, görevler. Ve görevlerimizi yapacağız. İşte ne geçiyor. Arkadaşlar benim <coughs> kameram olmadığı için arkadaşlar şimdi aha, vallahi bir numaradan şüpheleniyorum arkadaşlar. Bir numara çünkü çok şüpheli geldi bana. Arkadaşlar şimdi lokantaya çöp temizlemeye gidiyoruz. İşte arkadaşlar çöp temizleme falan olacak. Evet bu gece. Yani köylüymüş arkadaşlar. Lokantada arkadaşlar çöp temizleme uygulaması var. Arkadaşlar şimdi çöpler alınıyor. Aha dur. Elektrik kesil, iletişim kesilmesi verildi. Arkadaşlar şimdi ceset bulundu.
Ceset bulundu.
Arkadaşlar kuzenimi de göstereyim size hatta.
Göremiyorum.
Arkadaşlar elektrik odasında bir numarayı ölü buldum.
<laughs> Ben iki numarayım arkadaşlar.
Ee, kırmızıya yakın bir renk em, vardı yani o kişinin rengi kırmızıya yakındı.
Şu iki numarayı beni gösterir misin arkadaşlara? Arkadaşlar zaten şimdi
A- iyi. Arkadaşlar ben yedi numaradan şüpheleniyorum çünkü ki a- i- iş, şey çünkü arkadaşlar zaten ben on iki numara ile orada görevimiz vardı. Görevi yaparak konuştuk. Görevimiz bitti işte, orada yaptık biz elektrik odasında görevi. Çıktık işte, hiçbir şey yoktu.
arkadaşlar ben çıkıyorum şimdi.
Ondan sonra ben arka bahçeye gittim. Görev
Arkadaşlar boş boş basıyorlar. Boş boş bastıkları için de ben çıkmak zorunda kalıyorum. Şimdi yüksek enerji, yani çılgın vampire giriyoruz arkadaşlar.
Yedi vampir.
Beni başaramazsın, acilen beni kovalıyor arkadaşlar.
Şöyle.
Yedi
Allah. Vampir gelsin arkadaşlar. Vampir gelsin, dua edelim. Dua et, dua et kuziş. Amin. Köylü geldi. Arkadaşlar köylü de şimdi görevlerimi yapmaya gidiyorum.
Sıçayım böyle iş.
Herkes suratım çıktı. Acil tıp uzmanı oldum arkadaşlar. Aha, bir köylü. Arkadaşlar gözüküyor mu? Gel gel gel. Arkadaşlar ölü bulursanız ölüyü görüyoruz ya biz. Şimdi şey yapacağız. Ölü gelirse soruşturacağım. Arkadaşlar bazen görevleri kaçırabilirim. Söyleyin. Aha, aha, aha. İki tane ölü bulundu. Kaç numara? Şimdi raporlayalım arkadaşlar. Numara olduğumuz için. Arkadaşlar ben dokuz numarayı ölü buldum. Acil tıp uzmanıyım ben. Ben beş numara diyorum çünkü beş numara kesmiş.
On numara doğru söylüyor. Zaten arkadaşlar bir şey açıklayacağım size. iki üç benim kuzenim. Yani üçümüz birlikte oynuyoruz. Ve vampirler hep söylüyoruz. Yani beş numara vampir. Yani e, kime verecekseniz ona veririm yani. Arkadaşlar bana şerif çıktı. Birini vuracağım ama kimi vurayım bilmiyorum. Beşe verelim geçelim.
Arkadaşlar, evet ben vampirim, tamam mı? Bir numara söylediği için ben de söyleyeceğim. İki de vampir arkadaşlar ama diğer vampiri söylemeyeceğim. Çünkü diğer vampir bana bir şey yapmadı. İki numara da vampir.